Tatlı vakti geldi. Koyu bulamaç yapacağız. Ben başta köy bulamaç diye anlamıştım ama asıl ismi koyu bulamaçmış. İkisi de denir. Sanki ne olacak canım? Köy bulamaç da denir. Koyu bulamaç da. Suyumuz kaynıyor Elif abla.
Evet.
Başka ne var malzemelerimiz?
Malzememiz un var, şeker var, yağ var. Az da tuz var.
Pekmez ne için?
Pekmez ile yağ tatlısı için. Unu çalacağız.
Yani şeker dediğim pekmez mi?
Evet.
<laughs> Ben toz şeker bekliyorum.
<laughs>
Yani şekerin görevini pekmez yapacak.
Evet.
Un var, pekmez var, tereyağı var.
Evet.
Bir de kaynamış suyumuz var.
Evet.
Koyu bulamaç için hazırsanız başlıyoruz. Buyurun. Önce ne yapmamız lazım? Elinde oklavayla niye duruyorsun?
Bununla bulayacağım onu. Şöyle karıştıracağım, un atacağım da.
Kaşıkla olmaz mı?
Olmaz.
En güzel oklavayla mı yapılıyor?
Evet. Şimdi sen karıştır. Sen tutacaksın.
Ben karıştırırım, ben sana yardım ederim.
Sen tutacaksın, ben de atacağım, karıştıracağım.
Tamam, anlaştık. Beraber yapacağız Elif ablamızla.
Evet.
Gitgide zorlaşmaya başladı bu iş Elif abla.
Evet.
Sanki dönmüyor. Şimdi anladım kaşıkla yapılmayacağını. Kaşıkla bu iş daha zor. Tabii tabii biraz un at, zaten rahat dönüyor. At at at.
Evet, evet.
Yani çok zor bir <laughs> tatlıymış. Ama macun gibi görünüyor şu an. İnsan yaparken iştahı açılıyor. Öyle bir tatlı geliyor birazdan. Elif ablamız koyu bulamacı tamamlıyor. Birazdan Küstülü köyümüzün, bu güzel mahallenin enfes yemekleriyle karşınızdayız.